Herkese merhabalar arkadaşlar, neredeyiz? İskenderun'da. İskenderun'da ne yapacağız? Öğrenci evine gideceğiz. Öğrencilerin istediği yemeği yapacağız ve hızlıca ne yapıyoruz? Hemen öğrenci evine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, öğrenci kardeşlerimin evinin önüne geldim. Şöyle eşyalarımızın da bir kısmını aldım. Zili ters koymuşlar. <laughs> Tersten yapmışlar ve çalmıyor. Bir çalalım bakalım. İnşallah yanlış ev değildir.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. <laughs> Hoş bulduk.
Allah!
Hemen bir içeri girelim. İçeride konuşuruz.
İçeride fırtına var.
Rüzgarlı biraz. <laughs> Fırtınalar esiyor burada.
Girin buraya, çabuk geldiler.
<laughs> Nasıl bir eve geldik böyle?
Alalım hemen.
<laughs> Tamam. Teşekkür.
Öğrenci evi yardımı. Teşekkürler.
Hadi girelim. Evet arkadaşlar, öğrenci kardeşlerimin yanına geldim. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz,
İyisiniz?
İyi, siz nasılsınız?
sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Benden ne yemek istiyorsunuz? Önce onu sorayım.
Et. <laughs>
<laughs>
Et. Herhangi bir protein kaynağı.
Öğrenci evinde fix zaten. <laughs> Et. Nasıl bir et?
Et. Vallahi böyle pirzola tarzında olabilir. Pirzola çok istiyor Tarık Özel, söylemiyor ama
Öyle mi?
Pirzola çok güzel olur abi.
gelmeden çok söylüyordu.
Geldiğimizden beri et yemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Uzun zamandır yemiyoruz çünkü. Güzel olur.
Tamam, bu eve et girecek arkadaşlar. Hem de 10 numarasından girecek yani.
Çok
Onun sözünü vereyim. Pirzola ile size bir eli böğründe yapayım. Ne dersiniz? <laughs>
<laughs> çok güzel olur.
Tamam, muhteşem. O zaman ne yapıyorum? Ben hızlıca gideyim arkadaşlar, bir alışveriş yapayım. Ondan sonra gelelim başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başta bir sebzeyle başlayalım. Hemen sebze alışverişini yapmaya geçiyorum. Arkadaşlar domates alacağım, kilosu 7 TL. Bundan böyle fazla fazla alalım. Arkadaşlara kalmış olur. Kapya biberin kilosu da 15 TL. Bundan da böyle poşeti doldurarak şöyle devam ediyoruz. Charleston biber de alıyorum. Bunun da kilosu 12 TL'ymiş. Soğanın kilosu da 4 TL. Soğan da alalım. Arpacık soğan kalmamış. Şimdi de sıra sarımsakta. Sarımsağın kilosu da 25 TL'ymiş. Evet, öğrenciler boldan boldan yağ kullanabilsin diye şöyle 5 litrelik sıvı yağ alacağım pahalıyken de. Öğrenciler bu da katkımız olmuş olur. Fazla fazla kalır onlar için. Ne kadar bunun kilosu? Daha doğrusu 5 litresi 130 TL. Özkan'a geldik. Özkan'ın yerine. Şimdi içeri girelim. Böyle 3-4 tane meze alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mezeler hazırlandı. Bunları alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne alacağız? Pirzola alacağız. Kardeşler kasap fırına geldik. Karaağaçoğlu üzerindeyiz. Hemen girelim, pirzolaları kestirelim. Taş fırın var burada, görüyorsunuz. Şöyle lahmacun da yapıyorlar. Yakından çek istiyorsan. Mis gibi gözüküyor. Bundan da böyle tadımlık alalım diyorum. 12 adette, tanesi 3 TL bunların. 12 adette lahmacun alacağız. Kuzu pirzolayı görüyorsunuz. Mis gibi, lokum gibi gözüküyor zaten. Taptaze. Bunları şimdi böyle abimize kesecek. Biz de paketleyeceğiz artık. Öğrenci evine gidebiliriz. Son alışverişimiz buydu. Pirzolaları görüyorsunuz. Tablo gibi yaptı. Savaş ustam eline sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Hepsi arkadaşlar toplamda 515 TL tuttu. Kuyruk yağı da aldım, lahmacun da aldım. Komple hepsi 515 TL. Şimdi geçebiliriz artık. Alışverişi de yaptık. Şöyle gösterelim ve ne yapıyoruz? Hemen hızlıca eli böğründen yapılışına geçelim.
Benim tırnaklarım var ama biliyorsun değil mi bunu?
Yere dökmeyin.
Evde kaldım.
Bir yandan arkadaşlar ben de yapacağım ama arkadaşlar önden de aldı, hızlı olsun diye acıkmışlar herhalde fazlasıyla.
<laughs>
<laughs> Sarımsak doğruyorlar. Şimdi oturduk, yemeği yapacağız ama Tarık ve Aslan'ın sınavı varmış. Ne sınavı bu?
Veri tabanı sistemleri abi.
Veri tabanı. Çok güzel.
Notumuzu aldık.
<laughs> Kopya kağıdı değil değil mi?
Hemen imzamı atıp çıkarım ben abi. Yok. Yok, hayır.
Bakıyorum kopya, evet.
<laughs>
Çalışma kağıdı.
Biz hemen imza atıp çıkarız abi, yemeğe yetişiriz.
Çalışıyor.
Abi yarım saate buradayız.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Her şeyi yazmış. Bütün dönem yazıyor yani burada. Gerçekten helal olsun.
Bir kağıt mı tüm sınav <laughs> çalışıyor?
Bir kağıt abi. Ben kamu şey yaptım onları.
O zaman siz çıkacaksınız şimdi.
Zaten 5 sayfa yazsam da geçemeyeceğim. Üçüncü alışım. Bir ara veririz artık mezun olmadan.
Süpermiş. Tamam, o zaman siz gidin.
Biz gidelim abi. Hemen
Evet, geldikten
Geçmiş olsun
yetişiriz biz.
sonra yemek
Tarık.
Tamamdır abi.
hazır olur inşallah. <laughs> Tamam, hadi bakalım, başarılar diliyorum.
Tamamdır. Tamamdır abi. Teşekkürler abi.
Sağ ol abi.
<laughs>
Burada bir müzik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Tarık. Görüşürüz. Görüşürüz Aslan.
Biz de hemen yemeğe geçelim. Başta neyle başlıyoruz? Soğanla başlıyoruz. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu. Şöyle normalde arpacık soğanı kullanılır ama ben ne yaptım? Şöyle büyük soğanlar aldım. Bir bulamadım ama tabii biraz fazla fazla da yapacağımız için şöyle büyük soğan kullanmakta fayda var. Bunlar ne yapıyorum? Büyük olanlarını ikiye böleceğim. Küçük olanları da şöyle tek tek bırakacağım. Öğrenci evinde yemekleri genelde kim yapıyor?
Bizim evde kimse yemek yapamıyor.
<laughs> Yapamıyor mu?
Evet.
Evde yemek pişmiyor mu? <laughs>
Çünkü biz dolandırıldık. <laughs> Aynen.
Evet. Tüpçü dolandırdı bizi.
Tüpçümüz sağ olsun bizi dolandırdı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yani.
Nasıl dolandırdı derken?
Şöyle oldu. Biz tüp aldık. Tüpü kurarken çamaşır makinesinin borusunu kırdı. Sonra dedi ki <laughs> biz sizi arayacağız, yaptıracağız, geleceğiz dedi.
<laughs>
Sonra bir arıyoruz, adam bizi engellemiş.
Aramadı.
Allah Allah.
İkimizin numarasını da engellemiş.
Para aldı mı?
Aldı.
Aldı hepsini.
Vay be.
Tadilat kurumu her şeyi aldı.
<laughs> Kötü olmuş.
Sonra biz de dükkanına gittik. Adam diyor ikizim yapmış diyor. Ben yapmadım diyor.
Ya adamın dükkanı var.
Evet.
Kardeşi de bu olayın farkında.
İkizi falan yok.
İkizi yok ama adamın.
Öyle diyor.
Hayali biriymiş yani bu.
Yok öyle bir şey diyor. Ha.
İkizim ya.
Diyor ki ben değildim o diyor. Benim ikizim yaptı diyor.
Şu an evde yemek pişmiyor yani. Hep dışarıdan.
Yok.
Yok.
Evet.
O zaman sizin için güzel olacak bu yemek.
Evet.
Evet ya, çok ihtiyacımız vardı böyle bir şeye.
Yemek olmadığı için bulaşık da çıkmıyor. Gerçi
Aynen.
Evet.
Evet.
Çok iyi.
kahve, çay <laughs> çok iyi.
Hatta bir yerde artık bulaşıktan bıkıldığı için gittik dışarıdan plastik tabak, plastik bardak, plastik çatal alındı.
<laughs>
Onları kullanıyorduk içecek içerken.
Bittikçe atıyoruz böyle, yedikçe.
Taktik güzelmiş yalnız.
Su parası da az geliyor böylelikle. Çok iyi.
<laughs> Bulaşık yıkama.
Sudan yırtıyor yemek.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bulaşık deterjanı olsun her şeyden.
Ya zaten pahalı diyorsunuz.
Aynen ya.
Yemek zaten yapılmıyor. Dışarıda yesen daha ucuza geliyor hatta, değil mi?
Şu an ya ne kadar biz bilmiyoruz bile yani.
Öyle de bir şey var.
<laughs> Almadık.
Ben size aldım ama boşuna getirdiniz dediniz. <laughs>
<laughs> O bayağı yeter zaten ya.
Abi
Çok büyük. Bir yıl onunla kapatacağız.
ya yemek siparişi verilen yerlerin artık böyle adreslerini ezberledik. Artık böyle işte promosyonlarını kovalıyoruz falan böyle.
Bu sefer de bizden olsun.
Müdavimleri olduk.
Muhteşemmiş. <laughs> Soğanlar doğrandı. Şöyle büyükçe bir tepsinin içerisine şuradan aktarıyor. Soğanları bir besleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yağla besliyoruz onu. Bir parça tuz, biraz pul biber, çok az da toz biber ekliyoruz. Kekiği de nasıl yaparsın? Önce eline alırsın, şöyle bir öfelersin. Sarımsakları da yan tarafa ekliyoruz. Şimdi de arkadaşlar Charleston biber aldım. Acıyla aranız var mı yok mu bilemediğim için Charleston biber aldım arkadaşlar. Tatlı biber yani.
Oh.
<laughs> Senin yok herhalde.
<laughs> Benim yoktu çünkü Aynen, hiç yiyemem.
<laughs> İyi, güzel. Böyle ne yaparsın? Bunları şöyle küçük küçük doğrayabilirsin. Sonlarına doğru hatta bir çizik atarsın. Şöyle doğramaya devam edersin. Tüm yeşil biberleri böyle doğrayacağım. Bu arada sen evde kalıyor mu? Evde mi kalıyordun?
Ben yurtta kalıyorum abi.
He, sen yurtta kalıyorsun.
Aynen.
Nasıl yurt yaşantısı nasıl oluyor?
Vallahi çok zor. Zaten yemek konusunda çok fazla sıkıntılıyız böyle. Yemekler lezzetsiz, az, gramajı az böyle falan.
Öyle mi?
Hatta bugün buraya gelirken de çok garip bir olay yaşadık. Gece 3'te oturuyordum böyle, tüm arkadaşlarım uyuyordu. Ben de yurtta böyle bilgisayarın başında oyun oynuyordum. Bir anda içeriden bir su sesi gelmeye başladı. Gittim böyle bir baktım klozetten su akıyor böyle. Bayağı dışarıya doğru bir su geliyor. İlk önce azdı, umursamadım.
Şaşırmadık.
Sonra geri içeri gittim dedim herhalde kapanır kendi kendine. Vanayı çevirdim, kapanmadı falan. Aradan 2-3 dakika geçti, su fullendi böyle. Sanki içeride bir hayalet ruh geziyormuş gibi böyle fulledi suyu.
Allah Allah.
Sonra su sabaha kadar aktı. Kimse <laughs> gelmedi başımıza, bakmadı, kontrol etmedi bizi. Sabah kalktığımızda böyle o lavabonun önü, böyle bizim odamızın önü falan su içindeydi.
Oo.
Hazırlanırken falan böyle bayağı denizde hazırlanıyoruz gibi.
<laughs> Suyun içinde yüze yüze geldin diyorsun.
Yüze yüze geldim yani buraya kadar. <laughs> Sırf dedik yani Eser abiyle beraber bir yemek yapalım, görelim.
Çok iyi. Video da sağ olasın. <laughs> Doğradığımız biberleri de şöyle arkadaşlarının yanına alıyoruz.
Bir ara versek ben bir makyaj yapsam.
Makyaj.
<laughs> Hemen geliyorum.
Makyajını tazeleyeceğim. <laughs>
Çok pardon.
Senin bir de piercinginle ilgili bir şey vardı herhalde.
Aynen ya, of ya, piercingim.
<laughs> İlk geldiğinde piercinginin topuzu mu düşmüştü?
<laughs> Benim piercingim düştü. Piercingimin topu düşmüştü. Gittim onu yaptırmak için bir saattir çarşıdaydım ya.
<laughs>
Of, bakımlı olmak çok zor. Bu tırnaklarımı da soruyorlar sürekli, işte bu adam öldürmüyor mu <laughs> falan diye böyle.
Biraz sivriymiş gerçekten.
Evet.
<laughs> Ürkütücü.
Ya bu benim işim yani. Bununla uğraştığım için kendimde olması lazım böyle bayağı.
Ne yapıyorsun?
Protez tırnak yapıyorum ben.
Ha, protez tırnak yapıyorsun kendin.
Aynen. Güzellik merkezlerinde. Aynen. Ben kendim yapıyorum.
Ha, o ondan dolayı.
Aynen soruyorlar, yok fermuarı nasıl açıyorsun, düğmeyi nasıl kapatıyorsun, sifona nasıl basıyorsun.
<laughs>
Ama bir kere şey oldu ya, bankamatikten kartımı alamadım.
Niye?
<laughs> Tırnağımdan dolayı böyle gerçekten.
<laughs> Yemek de yapmıyorsun zaten. Sıkıntı yok.
Yok, tüpümüz de yok. <laughs> Tüp de yok zaten, gerek de yok yemeğe.
Uzatabilirsin. <laughs>
Kartımı yuttu, 2 gün sonra alabildim kartı da.
Zor olur.
Evet ya, bazen zor oluyor ama güzel kızlar bilir.
Avantajları var böyle kaşırken falan.
Aynen, çok güzel oluyor. <laughs>
<laughs> Yeşil biberlerden sonra şöyle kapya biber devreye girecek arkadaşlar. Aynı yöntemle ne yapıyorsun? Böyle gelişi güzel ufak ufak doğruyorsun bunları.
Ya bu arada bir şey soracağım ben. Şimdi bu yemeğin adı neydi?
Tabii. Eli böğründe.
Ben çok güzel bir şey merak ediyorum. Böğür neresi?
Sorabilirsin.
Yani böğür insanın neresi oluyor yani? İnsanın bir yeri mi böğür? Ben bunu hep düşünürüm. Bir yeri vardığı zaman hep böğrüm ağrıyor diyorlar ya bu.
Böğrü mü? Burası olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam.
Böyle, bura diyen de oluyor böyle böğüre. Bura...
Sence neresi?
Karnı ya bence. Hani bence karın bölgesi ya.
<laughs> Ben böğür nere çok düşünüyorum ya. Bilmiyorum.
Hayır bir de tepside hani yemekten mantık kuracağım. Tepside hani topluyoruz ya. Hani bir hayvanın böyle karnında toplayıp pişirilen yemekler var. Yani Cezene Burak izleyenler bilir biraz.
<laughs>
<laughs> Acaba böğür orası mı yani? Öyle düşündüm şu an.
Şimdi bakalım internetten. Ben de merak ettim tam neresi.
Değil mi ya?
Böğür neresi gerçekten? <laughs>
Gerçekten neresi?
Ya. Çözemedim.
Yazsana bakalım Neco Can.
İnternet buraya 3-4 gün önce bağlatıldı. Şifresini verdi bana Tarık.
İnternet çekmiyor mu peki burada?
Şu an yok.
Şey yani telefon çekmiyor mu?
Telefon çekmiyor. Hayır abi.
Çekmiyor. Oo, o büyük sıkıntı ya.
Yurtta Instagram sayfasını yenileyemiyoruz öyle.
Çok zor koşullar altından geldim.
<laughs>
Hep eskiler anlatır ya böyle çamurda gittim böyle ata bindim, eşekten indim falan.
Burası da öyle.
Evet, kırmızı biberleri de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şöyle yeşil biberlerin yanına ekliyoruz. Evet, baktık böğür neresiymiş?
Böğür buralarmış yani buralarınız ağrırsa böğrüm ağrıyor diyebilirsiniz.
Şimdi de arkadaşlar domatesde sıra. Domatesleri de şöyle küçük küçük doğruyoruz.
Abi bu arada ben sana bir soru yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Ben bu ilk çektiğim videolardan beri takip ediyorum seni, izliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
O günlerde mesela hiç böyle çok basit malzemelerle başlarken bugünlerde artık gazoz yapabiliyorsun. Böyle gaz basma makineleri var evde, büyük ocaklarım var, böyle sandviçler falan filan, hamburgerler.
Evet. <laughs>
Buralara kadar geleceğini hayal etmiş miydin hiç?
Valla en başında buralara kadar geleceğimi hiç hayal etmedim ama bende olay nasıl oldu? Ya mesela herkes soruyor abi dışarıda mesela 3 liralık şeyi alıyorsun evde 500 liraya yapıyorsun diye çok söyleniyor bana.
<laughs> Evet doğru.
Ya <laughs> bendeki olay şu. Benden bir tarif isteniyor, ben yapıyorum. Benim olay tamamen bu. Normalde tutup evde kendime çubuk yapmıyorum ya da ne bileyim bir kola yapmıyorum. Ama adam istiyor ve çok da beğeni alıyor. Birçok kişi de destekliyor. Mesela yorumda yazmış. Abi kola yapar mısın? Ki yaptım. Asit basma makinesi, kapak basma makinesi, şişelemesi, her şeyi ve ciddi de uğraştırdı.
Gördük. Evet gördük.
Önden denemeler yapıyorum sürekli. İnsanlar bu uğraştığımı görünce, ya emek harcadığımı görünce takipçi sayım artmaya başladı. Yani böyle bir iki böyle takipçinin isteğini yapınca takipçi otomatikmen artmaya başladı. Emek de veriyorsun, işini doğru bir şekilde yapmaya çalışıyorsun. Sonuçta buralara kadar geldi.
Ya en önemlisi severek yaptığınızı görüyoruz yani.
Evet, aynen, bir de ilgim de var. Ya mutfağa karşı deli bir ilgim var yani.
Aynen. Böyle.
Biri bir şey istediği zaman ya sonuna kadar böyle onu yapmaya çalışıyorum. Yapılacak da çok tarif var. İnşallah böyle de devam eder.
Yok, yok burada değil.
Evet, komşudan
Efendim? Yok o da burada değil.
Kim o?
Ne lazım?
Allah getir.
Kapının önüne koyun biz alırız. Komşu baskınına uğradık da. <laughs> Halı gelmiş de.
<laughs> halı <laughs> overlockçı geldi.
Aynen. Ben
Ayağınızı emdi.
şunu alayım ben ya.
Yiyebilirsin. İstiyorsan lahmacun var, yemek istiyorsan önden yiyebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ben lahmacun yiyeyim.
Bence birer tane yeter.
Sen...
Herkese birer tane daha.
Al canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oo, mis gibi ha. Daha yeni çıkmıştı bu. Sıcacık da aldığımda. Taş fırında yapıldı. Lezzetli olur yani.
Aldım.
Karaağaç lahmacunu.
Garaj lütfen. <laughs>
<laughs> Karaağaç. <laughs> Bu yöreyi beğeniyor musunuz? Şivesi olur, insanı olur, yemekleri olur, sosyal yaşantısını.
Ya ben buralıyım. Ben buralıyım, Hataylıyım. Ben Hataylıyım. Kırıkhanlıyım.
Ha, Kırıkhanlısın.
Evet, yani bütün aslında buranın yemeklerine aşinayım da 4.
Tamam.
yılım Hatay'da. Hala ben buranın böyle yemeğini yemedim yani. Sadece İskenderun döner yiyoruz geldiğim günden beri. O, aynen o da güzel.
Sadece döner mi? Onun dışında ekstra bir şey yok.
Yok yani böyle Hatay yemeği şu an
Ne kadar dönerin fiyatı?
Ben de
yaklaşık 16 lira. Bir de
Böyle.
Oo,
ayranla beraber 21
Böyle daha kolay.
fazlaymış.
Bu tarafa çevir.
lira para veriyoruz mesela bir menüde böyle.
Heh.
Günde bir tane yesen ayda 600
Günde Lira yapıyor. Mesela ben farklı bir kurumdan burs alıyorum. 800 lira burs alıyorum. Sadece 600 lira dönere verirsem her akşam işte çok büyük sıkıntıya girmiş <laughs> oluyorum yani.
Doğru zor. Ama lezzetli bir şey yiyorsun. Hatay döneri güzeldir yani.
Lezzet, lezzetli, evet, lezzetli.
<laughs>
Ya yemekler 10 numara ya. Gerçekten burada doyuyoruz yani.
Aynen öyle. Yerinde yersen Hatay'da gerçekten çok lezzetli yapıyorlar.
İstanbul'da bir kere şey yedik. Kebap ama anne köftesiydi yani. Kebap değildi o.
Evet.
Şöyle tutuyorum domatesleri, ne yaparsın? Yine arkadaşların arasına alıyorum. Evet arkadaşlar 4,5 kilo pirzola. Yeter mi?
Yeter abi.
Yeter.
<laughs>
Emin misiniz?
Yeter yeter.
<laughs> İyi o zaman, sıkıntı yok. Şöyle açıyoruz. Pirzola dediniz. Şöyle fazlasıyla da aldım ben de arkadaşlar. Muhtemelen bilmiyorum bunu bitirebilecek misiniz? Bitmezse de sonrasında ne yaparsınız? Yemeye devam edersiniz. Onun için fazla fazla aldım. Hepsini şöyle tepsinin içerisine aktarıyorum. Bayağı acıkmış gibi gözüküyorsun. Böyle bir hayallere daldım.
<laughs> Dalmışım.
<laughs>
Bir saatte pişiyordu değil mi bu?
Bir saat. Neyse lahmacun biraz şey yapmıştır ama ya, dindirmiştir.
Yani şöyle böyle.
Etleri şöyle yayıyoruz.
İçerisine boldan boldan yağ ekliyoruz.
İçerisine boldan boldan yağ koyuyoruz.
Aslında buna boldan boldan eklemeyeceğiz ama çünkü kuyruk yağıyla besleyeceğim.
<laughs> Alışkanlık olmuş.
<laughs> Alışkanlık olmuş. Bunlara şöyle bir tuz çalışması yapalım. Biraz toz biber, çok az da şöyle kekik gezdiriyorum. Çok az da karabiberle destekliyoruz. Ve bunları ne yapıyorsun? Bir ters düz ediyorsun. Homojen bir kıvama gelsin. Tüm baharat her tarafa eşit bir şekilde yayılsın. Bir kısmını tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Ufak bir tepsi. Sadece pirzola olacak. Bir kısmını da eli böğründe. Bu arada arkadaşlar kuyruk yağı da kullanacağımız için kuyruk yağlarını bir parça inceltiyoruz. Yaprak gibi yapalım bunu. Bu arada ben bunu yaparken Yaren o kadar uğraşmıştı ama <laughs> piercingini düşürdü.
Yine piercingimin topu düştü ya. Piercing kim düştü?
O kadar merkeze gidip piercingini <laughs> yenilemişti ama <laughs> olmadı.
Ya. Arıyorum yok vallahi. Yine gitti.
Evet, son halini görüyorsunuz. Hepsini bunun gibi yapacağım. Tepsiyi ondan sonra dizeceğim.
Şöyle bir resim at. Duvar kağıdı yaparız. <laughs>
<laughs> Önemli diyorsun.
Aynen. Bir daha göremeyiz bunu. <laughs> Zor.
Bu kadar proteini bir arada bir daha çok zor.
<laughs> Şimdi iki tanesini şöyle üst üste koyacağım. Eli böğründe böyle tüm tüm koymak istemiyorum. Böyle jülyen şeklinde düşünebilirsin. Bunları böyle bir inceltelim. Evet, bu arada Yaren yemeğe devam ediyor. Yemek yemeyecek. <laughs> Pirzolalar bir şey olmasın, ziyan olmasın sonra.
Ben yemek... Siz geleceksiniz diye kahvaltı yapmadım.
<laughs> İyi, afiyet olsun.
Biraz yiyorum o yüzden.
Başta tepsiye pirzola dizeceğiz. Ne yaparsın? Şöyle bir tane kuyruk yağını en dibe eklersin ve bunun üzerine şöyle pirzolalarla taçlandırırsın. Konuşamadım. <laughs> Hepsini sırasıyla diziyorum arkadaşlar. Alabildiğince pirzola ekleyeceğim. Kalanları eli böğrünlerin içerisine aktaracağım. Pirzolaları dizdik ve üzerini şöyle kuyruk yağıyla kapatırsın. Eli böğründeye geçtik. Pirzolaları ne yapıyoruz? Böyle içerisine şöyle aktarıyoruz. Kemikli kemikli atacağız arkadaşlar. Böyle boldan boldan var zaten. Şöyle. Bunun üzerine o daha demin doğramış olduğumuz kuyruk yağını yine şöyle gezdirirsin. Bunlar eridikçe böyle içerisine akacaktır zaten. Mis gibi olacak. Lezzetine lezzet katacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsiler hazır. Taş fırına gidelim mi?
Gidelim abi.
Evet.
Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, taş fırına giriyor yemekler.
Kaç saatte pişer bu?
2 saat oluyor.
2 saatte. Arkadaşlar yemeği taş fırına verdik. Pişme zamanında biz de ne yapalım dedik. Mehmet Ali'yle de konuştum. Tatlı yer misiniz dedim.
Tatlı dedik.
Yeriz dedi.
Yeriz dedik.
Tamam, biz de nereye geldik? Arsuz'da Peteğe geldik arkadaşlar.
Evet.
Baklavayla künefe.
Evet. Hem fıstıklı baklava hem de künefe söyledik.
Seviyorsunuz zaten.
Evet, seviyoruz.
Süper. Hatta eve söyleyeceğiz. Saat böyle 1 saat sonra, 1,5 saat sonra gelecek.
Evet.
Şimdi de biz de ne yapıyoruz?
Evet.
Hızlıca taş fırına tekrardan girelim. Yemekler pişmiştir artık.
Yemekleri alacağız. Evet.
Hadi bakalım. Taş fırından çıkıyor. Kaç saat oldu? 2 saat oldu. 2 saattir bekliyoruz büyük bir heyecanla. Ve şu görüntüye bak. Mis gibi gözüküyor. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür. Pideler çıktı. Oo. Tarık bu arada sınavdan geldi. Nasıl geçti Tarık?
Evet abi. İnşallah bu sene veririm abi dersi.
<laughs> Mezun oluyor muyuz? <laughs> Hadi bakalım.
İnşallah.
Şöyle göstereyim. Soframızı donattık. Bir yandan mezeler, yemeklerimiz hazır. Sıcacık böyle bol susamlı. Ekmeklerimiz de hazır. Nasıl gözüküyor? Ne düşünüyorsunuz?
Abi harika.
Açız.
Yemin ediyorum 10 numara.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Çok açız.
Güzel.
Tamam.
Ya bütün gün beklediğimize değdi.
Gözümüz doydu yani. Göze hitap ediyor.
Gözümüz doydu.
Beklediğinize değdi. Şöyle mezeleri de göster.
Sıra karnımızda.
Mezelerde boldan bola humusu var, abanuşu var, köz biber mezesi var. Bir de yoğurt <laughs> yoğurt değil.
Yoğurt.
<laughs> Yoğurtlu patlıcan. Ve çok güzel bir yerden aldım. İnanılmaz lezzetli. Onu da söyleyeyim. Bu arada elektrikler kesildi. Neden kesildi? <laughs> Şu an karanlık biraz arkadaşlar. Bizim normal ışıkla idare ediyor.
Ödemeyi unutmuşuz abi.
Fatura ödemedik abi herhalde.
Faturaya da <laughs>
Bilmiyorum, kestiler elektriği.
gelip kestiler elektriği. <laughs> Sıkıntı yok. Daha romantik olacak.
Daha ışıkta daha iyi oldu.
<laughs> O zaman ne yapalım?
Yiyelim. <laughs> Abi.
İçeceklerimizi alalım. 1, 1, 1, 2, 3.
Buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var.
Buzluğa atmış olduğumuz bir bardak var. <laughs> İçerisine kola ekliyoruz. Hem de siyah kola. <laughs>
<laughs> Sarı kola değil.
Sarı kola değil. Ayran istemedi arkadaşlar. Şöyle herkesin bardağına dolduralım. Ayran da var. İstiyorsanız ayran içebilirsiniz. Şöyle pidenden alırsın. Şöyle yağından, suyundan şöyle batırırsın. Mis gibi. Şöyle bir tanesini göstereyim. Şuna bak. Dumanı da üzerinde daha. Ve şöyle tutarsın başta pirzolasından.
Müthiş.
Masaya şimdi yayılırız. Kadrajı herkes girsin diye böyle çektik ama başta. Güzel.
Çok güzel.
Harika.
Mari bitirecek şimdi hepsini.
Çok iyi.
O kameradan sonra ya.
Birazdan.
Birazdan fragman bu şu an.
Hmm.
Bayıldım.
Sana çok uzak kaldı.
Yok <laughs> böyle. Uzandım azıcık.
Nasıl ilk yorumlar?
Abi.
Hayatımda yediğim en güzel etlerden bir tanesi.
Vallahi benim de eline sağlık abi, çok iyi olmuş.
Şaka yapıyorum. Güzel mi gerçekten?
Gerçekten çok güzel abi.
Benim de sevdiğim lezzetlerden bir tanesi. Şöyle bundan da bir tadalım. Bu sade.
Hemen abi.
Üzerinde de kuyruk yağı var. Boldan boldan altında, üstünde. Bakalım hangisi güzel. Hangisini beğeneceksiniz? Bunu bir tık kurutmuş. Diğerine göre.
Bu çok güzel. Bu daha güzel.
Bu bir numara.
Aynen. Adını da söyledi aslında ama normalde fırınlarda veriliyor. Üzerine böyle bir yağlı kağıtla kapatmış olsaydık böyle olmayacaktı. Yine yumuşak ama buna göre değil.
Bunun gibi değil.
Ama tadı çok iyi. Kuyruk yağı efsane olmuş.
Bir şey diyeyim mi? Domates çok fark ettiriyor ya. O domatesin tadının etin üstüne sinmesi çok önemli gerçekten.
Şöyle bu tarz lezzetlerde kesinlikle boldan boldan koymak lazım işte.
Maşallah maşallah Tarık'cığım.
Oo, Tarık bugün Tarık 3 kilo aldı herhalde.
Biz kaç gündür bugün hayalini kuruyoruz hem de ama.
Ben 2 gündür yemek yemiyorum. <laughs>
Bir daha da yemeyeceğiz böyle bir şey.
Yani kahvaltı bunu yapıyorum bundan.
Sindire sindire yiyin. Hatta sindirmeyin.
Bunlar şu an videoyu
Aynen.
Ben bunu yarım bırakmışsın ya bunu günah.
Ay.
Kemireyim mi onu ben?
Emir.
Dur.
<laughs> Muhabbetiniz bol olsun.
Sağ ol abi.
Ya.
Bitecek mi?
Daha güzel gibi. Biter abi 5 dakika sonra biter.
Ben
Abi görmüyor musun arkadaşı? Bitirir.
Konuşmuyor.
çok sürme çok.
<laughs> Konuşmuyor harbi ya. Bu çok konuşurdu normalde.
<laughs> Odaklandı.
Şu an muhatap olmuyor bize.
Çok güzel pişmiş et.
Afiyet olsun kardeşim.
Şimdi birazdan tatlılar da bizi bekliyor arkadaşlar. Tatlılar geldi. Künefe var duymayanlar için. Bir de baklava var.
Tarık. Yarısı senin yarısı benim.
Ben daha şimdi başlıyorum.
Kendin Ali gel.
<laughs> Asa yeni başlıyor harbi.
Çok uçtum Ali gel.
Doydun mu gerçekten?
Abi full.
Bitti mi? Tamam mı?
Full.
Bu kadar.
Benden bu kadar.
Ben de ayırım abi.
Sen yiyeceksin daha.
<laughs> Sen nasıl yiyorsun lan?
Ben de.
İyi iyi abi. Doymuş abi.
Devam mı?
Ne güzel.
Sende durumlar nasıl?
İyi abi, yiyorum.
Devam. Yaren sen?
Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Afiyet olsun. Yemekler yendi. Yalnız performansınızı güzel bulmadım. Yani çok yemediniz gibi geldi bana. Bu kadar yendi arkadaşlar.
Abi.
Yarısı kaldı gibi. Arkada tepsi duruyor zaten. Ama şimdi ne yapalım? Yediklerimizi bir eritelim. Neyle?
Tatlı.
Tatlıyla.
Tatlı.
Tatlıyla.
Tatlıyla. Mezeleri de böyle çok az tattınız. Bunlar tabii sonradan da yenecektir diye düşünüyorum.
Bunlar bitecek abi, sen rahat ol.
Aynen.
Biz
Tamam.
Akşama çıkmaz yani.
sadece önden bir böyle
Bu fragman, fragman bunlar
Fragman mı?
fragman verelim
tabii.
İyi.
dedik yani.
<laughs> İyi, çok iyi.
Abi çok güzel abi, ellerine sağlık.
Evet.
Çok
Afiyet olsun.
Size
teşekkürler.
Tarık yarısını Tarık yedi zaten.
bereket.
Şunu Tarık'ın şöyle.
Özellikle böyle dışarıda görünce mesela şu küçük tepsinin daha lezzetli olacağını planlıyordum ama büyük tepsi daha lezzetli olmuş. İşte domatesin etkisi mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum.
Kesinlikle. Yemekle ilgili bir anınız var mı böyle? Çok yemek yapıyor musunuz evde? Gerçi başta konuşmuştuk ama.
<laughs> Yemek mi?
<laughs>
Ayda bir kere belki.
En başta da sormuştum ama.
Abi şöyle bir hikayemiz var. Biz işte Aslanların evindeyken yine işte noodle yaptık. 3 kişi, 4 kişiydik.
6 paket noodle koyduk bir tane tencereye.
Evet. Evet.
Suyunu ekledik falan rastgele. Bu baharatlarını koyduk ama çok lezzetsiz oldu. İlk günlerde böyle şeyler konuşulurdu hep. Öğrenci evlerinde kalan bu işte makarnayı yapmışlar, dolapta çürümüş, şehir
Şehir efsanesi.
Bu
efsaneleri dönerdi ya.
Evet.
bir gerçek.
Biz bunu gerçekten yaşadık.
<laughs> Gerçekmiş.
<laughs> Nasıl oldu?
Yediğimiz noodle arttı böyle, tencerede kaldı. En sonunda bana kaldı. Yıka dediler.
Yıka dedim buna, yıkamıyor.
Kaç zaman yıkanmadı o noodle?
Bir hafta yıkamadı, ikinci hafta yıkamadı.
Sorma abi onu.
Ben misafirdim orada çünkü. Dedim yıkamamışlar da.
Ulan evden çıktın yok. Nasıl misafir? <laughs> Allah Allah.
Belli bir zaman sonra siz misafir oldunuz herhalde.
O artık hayır. Tabii ben misafir gibiydim.
2 hafta sonra geldim, baktım tencereyi almışlar, balkona koymuşlar kokuyor diye ama hala içindeki noodle duruyor, su duruyor, kimse yıkamamış, elini değdirmemiş.
Ne yapayım abi, yıkamıyor, bunun yıkaması gerekiyor.
Mantarlanmıştı, küflenmişti değişik şeyler.
Deneysel bir çalışma olmuş herhalde.
Onu balkona götürdük, orada kaldı biraz. Sonra yıkadık ama.
Bir hava aldırdık.
İçinde çatal
O
Evet, içinde çatal
olan.
tencereyi
Çatalı da bırak.
unutmuşuz hatta hala. Çatal unutmuşuz içinde.
başkalaşım geçirmiştir çatal herhalde.
Attık
Geçirmiş abi.
Çatal var.
çöpe attık zaten.
Tencere ne oldu?
Onu ben yıkadım her zaman gibi.
Kim yıkadı bilmiyorum ama.
İhale sana patlamış.
4-5 kez sıcak suyla yıkadım abi onu ya, bir şekilde yıkadık.
<laughs> Bu güzel hoş sohbetten sonra tatlıya geçebiliriz.
Etleri kurtardık abi.
Etli.
Sadece etleri alsak yeter.
Hepsi tencerenin içinde şu an burada.
Bunlar ne oldu? Çöpe mi gidecek yoksa?
Yok yok onlar bunlar
Onlar da
Gibi duruyor ama.
akşam biter, bunlar da yarına.
Bunlar çöpe gitmez abi, biz onların hepsini yeriz.
önüne götürüyor doğru.
Birazdan.
Evet, çaylar dolduruldu. Künefeler, baklavalar çıktı ve Mehmet Ali de dedi ki abi dedi sen baklava yiyorsun, künefe yiyorsun, ayranla nasıl yemezsin dedi. Enteresan bir şey. Neden dolayı? Ben de daha önce duydum ama hiç denememiştim.
Abi açıkçası benim bildiğim kadarıyla, yani yiyenlerden duyduğum kadarıyla çok, ben de ilk defa deneyeceğim.
Sen de ilk defa mı deneyeceksin? Sen denemiştin değil mi?
Çok fazla
Evet, denemişim, çok güzel.
Nedir? Nasıl olay?
Harika. Yani tatlının dengesini yani ayarlıyor.
O ağır tadı herhalde biraz aşağı çekiyorsun. Baymıyor değil mi?
Şerbet aynen.
Evet, yok banyo.
<laughs> ama ilk yediğindeki tadı bozuyor.
Çok güzel.
Sonra bir daha ilk defa yiyormuşsun gibi oluyormuş. Ve bu şekilde sürekli o tatlının ilk aldığın tadı sürekli geliyor yani.
Bir tepsi baklava gidiyor öyle. O zaman ne yapalım hızlıca? Künefeyle başlayacağım. Kızlar baklava seçimini yaptı. Sana kaşık kaldı. <laughs>
<laughs> Bana da karıştı. Ben elimde yemek istiyorum.
Ayran için sen.
Önce ters çevirip damağımıza mı yapıştırıyorduk? Neydi o ya?
Aynen öyle. Ters çeviriyorsun, damağa yapıştırıyorsun.
Dur. <laughs> Ağzım çok iyi.
Şöyle tadına bakalım. Biraz ayran alalım.
Ben denemeye korkuyorum ayranı.
Bir de baklavayla yapayım ben onu ya.
Ben de baklavayla çok merak ediyorum.
Senin baklavandan aldım bir tane ama.
Kusura bakmazsan yani.
Sorun değil. Devamı var orada.
Birazcık adetlerine göre yiyelim.
Bakalım nasıl oluyormuş.
Ya bu ayran biraz tuzlu kalabilir.
Biraz <clears throat> abartılmış gibi hissettim yedim değil mi?
Tuzlu kalabilir.
Yani benlik değil ama yani süt olsa süt de aynı görevi üstleniyor aslında ama güzel.
Süt güzel oluyor.
Açıkçası yemeden önce çok kötü olacağını düşündüm ama şu an hiç yani bozuntuya vermiyorum.
<laughs> Kamera kapanınca bozuntuya vereceksin.
Yok hayır, gerçekten o kadar kötü değil yani. Mide bulandırıcı değil.
Yok, mide bulandırıcı değil.
Tadı da etkilemiyor o kadar çok.
Hı hı.
Güzel bence, okey. İçilir.
Bu arada peki beni nereden buldunuz? Yani Hatay Sandık İçi'ni nasıl takip ettiniz?
Ben Twitch'te Pelin izliyordu sizi. Pikuin oradan görüyordum.
Evet.
Kendisini çok seviyorum. <laughs>
Ben de severim.
Aynen. O da sizi bayağı seviyor. Görüyoruz yani.
Evet. Çok kaliteli bir yayıncı.
Aynen. Ben de...
Daha önceden izliyordum. Taldrin'den falan. Çok eskiden.
Aynen.
Taldir'ini de ben severim. Taldir'in hatta belki bir videomuz gelebilir.
Evet.
P-Queen'le de gelebilir.
İnşallah.
Bakalım ilerleyen zamanlarda <laughs> belki de diyelim.
Öyle mi? <laughs> Ben de Twitch kullanıyorum bu arada.
Abi ben seni babamdan dolayı biliyorum.
Aynen.
Aa.
<laughs>
Olaya bak ya.
Ne oldu?
Sözünü kes.
Sözünü kestim diye canım, yanlış anlama.
<laughs> Ha yok, problem değil.
Sen Twitch yayını yapıyorsun ama değil mi? Daha demin de konuştuk.
Aynen. Aynen. Bir ara bir süre yaptım. Sonra şimdi tekrar başlayacağım.
Peki söyle, belki arkadaşlar takip eder.
O şekilde.
Sürekli giriyor musun? Yapıyor musun yayın yoksa?
Yani önceden sürekli yapıyordum. Bir ara ara verdim Covid döneminde.
Hı hı.
Aile evine falan dönünce ara vermek zorunda kaldım. Şimdi tekrar başlayacağım. Gösterebilirim. Şöyle.
Heh, yaklaşalım şöyle gösterelim arkadaşlar. Takip edersin. Menessa mı ne?
Mennesa, iki tane N var.
Menessa. İki tane ne?
S.
<laughs>
Böyle saçma bir Manisa falan diyorlar ama yani.
Manisa.
<laughs> Neden bunu seçtiğimi bilmiyorum.
<laughs> Baba mı takip ediyor beni dedin?
Anlamı da yok.
Abi senin hayranın büyük ihtimal ya.
Hadi ya.
Yani çok büyük ihtimal çünkü aradım kendisini abi, baba dedim işte Hatay Sandık İçi gelecek işte Eser abi falan. Benden daha çok mutlu oldu.
Hadi ya.
İşi olmasa gelecekti abi, öyle diyeyim sana.
<laughs> Gelseymiş keşke.
Vallahi işi var.
Benim içime doğdu ama ben o story'e yanıt verdiğimizde ne dedim sana?
Dedi kesin gelecek. Biz bu sefer diyor bizde.
Öyle mi?
Bu sefer bizde dedim.
O yemeği yiyeceğiz. Pirzolayı
Aynen öyle.
İyi ki geldin abi bu arada.
kafaya koyduk diyoruz.
İyi ki gelmişim. Gerçekten çok keyifli bir ortamınız var.
Aynen. Çok teşekkür ederiz gerçekten yani.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Vallahi her şey 10 numara. Çok güzel. Yani çok keyiflisiniz.
Her zaman bekliyorum.
Allah mutluluğunuzu bozmasın diyeyim.
<laughs> Amin amin abi.
Arkadaş. Amin.
İnşallah.
Kesenize bereket bu arada. Çok sağ olun.
Elinize sağlık, kesinize bereket. Çok iyiydi her şey.
Aynen.
Afiyet olsun vallahi.
Çok teşekkürler.
Kaç yıl oldu? 5 yıl mı oldu arkadaşınız? 4 yıl mı oldu?
4.
Bu dördüncü senemiz.
Aa, süper.
Ben aslında okula gelmeden önce tanıştım
Aynen.
Ha, öyle
Yaren'le.
Biz de
mi?
Hı hı.
tanışmıştık. Aynen.
Oo, çok iyi ya. Kaç? 5 yıl?
Biz en erken biz tanıştık.
6 yıl.
Aynen.
Çok güzel ya. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir ortamınız var. Buraya geldiğim için çok sevindim, çok mutlu oldum. Son söylemek
Biz de abi.
Biz de çok teşekkür ederiz abi.
istediğiniz bir şeyler var mı? Sağ olun. Son söylemek istediğiniz bir şeyler
Vallahi ne olsun
Ben bir selam
var mı?
daha ne olsun.
Selam gönderebiliyor muyuz?
gönderebilir miyim abi? Selam.
Selam.
Aynen.
Yollayabilirsin selam.
Herkes selam yollasın.
Buradan Ali Galip Baran'a, Mustafa Şahin'e bir de Adem Saçlı'ya selamlar.
Tamam. Senin?
Ben de buradan babama çok selam söylüyorum. Bir de Okulumda Sertan Alkan'a buradan çok selam söylüyorum. Hocam seni çok seviyorum.
Bitirme projemi sizden alıyorum hocam.
Bitirme projesi alıyor aynen. O da alıyor sizden. Onu da unutmayalım.
Hocam arkadaşlara bir güzellik yapıp. <laughs>
Aynen. Sertan hocam.
Çok iyi olur valla.
Ben babama buradan selam gönderiyorum.
Ben de selam söylüyorum babana.
Sağ olun.
Ben de özel bir yaşında kardeşim var. İsmi Eylül. Kendisini çok seviyorum.
Ya.
Buradan öpücükler yollayayım kendisine o zaman.
Eylül'ü öpüyoruz.
<laughs>
Senin var mı?
Yok, benim selam göndereceğim kimse yok.
Yok, selam yok.
Kimseyle alakam yok.
<laughs> Kimseyle aram yok.
Sende selam yok, tamam. <laughs> Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.